Hepinize kocaman ve sevgi dolu merhabalar. Nisaca YouTube kanalıma her biriniz hoş geldiniz efendim. Başlıktan da anlayacağınız üzere e, hediye paketi yapma fikirlerini sizlerle paylaşacağım. Farklı farklı işte kurdele yapımları, mesela bakın şunu e, ben yaptım. Farklı farklı kurdele yapımları, hediyeleri nasıl süsleyebiliriz? Sizlere de fikir olması açısından hazırlayacak olduğum hediyeleri hazırlarken nasıl bir cümle oldu ya? <laughs> Sizlere de fikir olmasını istedim. Mesela ben düğün davetiyeleri, bana gelen farklı hediyeler, farklı ambalajlardan çıkan bazı yazılar, etiketler gibi şeyleri atmıyorum. Şöyle bir dosyada biriktiriyorum ve daha sonra onları işte şu e, karton çantaların işte bu tutma kısmına iliştiriyorum not asıp, ya da bazı çantalar zaten kendiliğinden e, kartlı oluyor, ona gerek kalmıyor ama eğer şundaki gibi kart yoksa şuradaki görmüş olduğunuz kartlardan güzelce hazırlayıp buraya iliştiriyorum. Yine farklı kurdele yapım teknikleriyle kurdelemi yapıyorum ve hediyenin konseptine göre e, hediyelerimi güzel bir süslüyorum. Böylelikle hediyeyi alan arkadaşlarım bayılıyorlar. Çok da teşekkür ediyorlar. Ha, çok önemli mi bu konu? Benim için bence önemli. Neden? Çünkü e, bir şeye değer verdiğimizi gösteriyor. Bir şeyle ne kadar uğraştığımız, ne kadar onun için emek sarf ettiğimiz, ona ne kadar değer verdiğimizi gösteriyor. O yüzden ben hediye almayı da hediye vermeyi de çok fazla seviyorum. Ve böyle e, özenli hediyeler vermek, e, değer verdiğim arkadaşlarıma özellikle ve sevdiklerime, aileme, öğrencilerime bilhassa güzelce süslüyorum ki kendilerini değerli hissetsinler, özel hissetsinler. E, bu bir inceliktir. Sizlerle de bu bazı tekniklerimi paylaşmak istedim. Sınavdan yüz alan öğrencilerim için üç tane öğrencim yüz aldı. Bunların ikisi bayan, ikisi de erkek, birisi de erkek olmak üzere. Erkek öğrencime şöyle e, normalde bakın şu şey e, bildiğiniz şeffaf dosya. Ben bunun kenarlarını kestim ve içerisine şöyle kahve kutusu, kahve mak olarak geçiyor biliyorsunuz. Üçü bir arada kahveler yerleştirdim, yerleştirdim. E, güzelce yan taraflarından bantladım. Şöyle de fiyonk yapıştırıp fiyonkla bağlayıp rafya kağıdından e, hediyelik süs, ne bunun adı ya?
Hediye şeyimi, süsümü ondan yapıştırdım. Yine şöyle şeffaf dosyaya bakın. Farklı atıştırmalıklar koydum kahvenin yanına. Bol bol şöyle ders çalışırken yesin diye. Yine kurdeleyle bağladım. Şuradan zımbaladım ve üzerine yine süs yapıştırdım. İki kız öğrencime yaptığım ise bir kar küresi ve bir ayna aldım onlara. Çok güzeller yakından. Yine ona uyumlu olarak şeffaf poşetleri, şeffaf dosyaları daha doğrusu bu şekilde değerlendirdim. Şunlar ne biliyor musunuz? Bizim pastaneden almış olduğum, normalde pastaların üzerine şu hani çok moda var ya şimdi bento kek diyorlar. Onların kenarlarına görmüşsünüzdür, böyle kelebekler yapıştırıyorlar renk renk. Normalde bu bir pasta dekorasyonu, dekorasyon malzemesi ama ben bunu bu şekilde süs olarak değerlendirmeyi tercih ediyorum. Çok da güzel duruyorlar. Şöyle ışıl ışıl göze hitap eden çok tatlış bir hediye haline geliyorlar. Sizlere de fikir olması açısından burada paylaştım. Şu şekilde ben kendime <laughs> imalathaneye, imalathaneye girdim. Bir kutu dolusu renk renk aldım. Çok da güzel dekor oluyorlar. Bilginiz olsun. Hadi o zaman şimdi şu e, yılbaşında, yeni yılda arkadaşlarıma almış olduğum hediyelerin şu dışlarını bir süsleyelim bakalım. O zaman sizinle bir dışarı gidip gelelim mi? Çünkü gerçek çam yaprağına ihtiyacımız olacak bunun için. <laughs> Evet, gülmeyin. Kurdelenin üzerine şu şekilde alt tarafına çam yaprağı koyacağım ve küçük eğer bulabilirsem de çam kozalağı yapıştırmayı düşünüyorum. Zaten poşetin dışı oldukça şaşalı. Dışına sadece belki e, şurasına dediğim gibi bir yazı yazarım. O şekilde vermeyi düşünüyorum. O zaman hadi bir koşu çam toplayıp geliyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Çam toplamaya gidecektim. Aradan iki gün geçti. Yani bu <laughs> videonun devamını, baştaki kısmın devamını iki gün sonra çekiyorum. İş dönüşü biraz çam ağacından şöyle hafif kozalakları olan, kozalak mıdır nedir ama biraz farklı ya da bilmiyorum artık. Çamın kozalağına benzemiyor. Her neyse. Böyle kozalaklı bir çamdan biraz çam kopardım. Şu şekerlerden aldım. Yine yılbaşı temalı, yani yeni yıl temalı kurdeleler zaten vardı. Şimdi sizlere ne gösterecektim? Fiyonk yapmayı. Mesela şunu ben yaptım. Bakalım şöyle çiftli fiyonk nasıl yapıyoruz? Arka ve ön yüzü aynı olan bir kurdeleyi alıyoruz. Daha şık görünmesi açısından. Bir miktar şu şekilde uç bırakıyoruz fiyongun ucu için.
İşaret parmağımın üstünden geçirdim. Daha sonra bakın ne yapıyorum. Şu şekilde altından geçiriyorum. Orta parmağımın üstüne çıkarıyorum. Tekrar orta parmağımın çift e, kulaklı yapacağız fiyongu. O yüzden bu işlemi tekrarlıyorum. Tekrar yine orta parmağımdan geçirip şey işaret parmağımın altından geçirip üstünden dolayıp tekrar ne yaptım bakın. Orta parmağımın e, şeyine getirdim, altına getirdim. Daha sonra hepsini kapsayacak şekilde hepsini şu şekilde arkadan kurdeleyi dolandırdım. Şöyle düzeltiyorum düzgün olması için ve en sonda ise şu, şu üstteki kurdeleden bunu bu şekilde geçirip bakın şimdi iyice sıkıştıracağım. Sıkıştırın, sıkıştırın. Onu sonra da eşitleyebiliriz. Sıkıştırdıktan sonra şunu da şu tarafa alıyorum. Ve son olarak düzelttikten sonra kurdelemi elimden çıkarıyorum. Bakınız efendim, çok tatlış, çift kulaklı bir ne oldu? Fiyonk elde etmiş oldum. İster bu tarafını kullanın ama şu e, altında kalması daha şey oluyor şu kısmın. Şöyle de elinizle açın. Birazcık daha büyütmek istiyorsanız ileri geri yapın. Bu şekilde bir harika bir fiyonk elde etmiş oluyoruz. Çok da şık duruyor ayrıca. İsterseniz bu tarafı kullanacaksınız, bu tarafını düzeltin. Şahsen ben bakarım, birazdan karar vereceğim hangi yönünü kullanacağıma. Nasıl oldu sizce? Bunu aynı zamanda toka da yapabilirsiniz. Şu arkaya takılanlar var ya, çok güzel kurdelelerden çok farklı e, fiyonklar yapıp çıt çıt toka ya da tel tokanın üzerine bile, büyük tel tokaların üzerine bile yapıştırıp toka bile yapabiliriz. Fiyonk yapımı bu şekilde. Bence şu tarafı daha şık duruyor. Yani uçlarının arkada kaldığı kısım. O yüzden de ona göre dizayn edeceğim. Şimdi bunu zaten kesmiştim. Bir de size şu kesme şeyini göstereyim. Çok basit arkadaşlar. Şu taraftan başlayalım. Kurdelamı dışa doğru şöyle şurası katladığım kısım içe gelecek şekilde verevine, yani yatay bir şekilde kestiğim zaman şu kesimi elde etmiş oluyorum. Yine keseyim şöyle önce. Burada da tam tersi yapacağım yine. Bu sefer de sol taraftakinin katlama kısmı dışarı gelecek şekilde. Ay kamera görüyor mu bilmiyorum, kesiyorum ama yine Şöyle yukarı doğru kestiğim zaman zaten bakın kurdelaları hop elde etmiş oluyorum. Şimdi o zaman paketleri süsleyelim mi? Hadi süsleyelim. Bunu nerede kullanacağım? Şu çamlarla beraber, şu şekerlerle beraber ki ben bu şekerleri çok seviyorum. Gerçekten dekorasyona çok yakışıyorlar. Sizlere de fikir olması açısından dediğim gibi kanalımda yapım aşamalarını, paketi süsleme aşamalarını paylaşacağım. Kırmızı paket aldım. Tabii ki yeni yıl biliyorsunuz. Kırmızıdır simgesi. Ee, şans ve uğur getirdiğine inanılır. Ama ben şans ve uğur getirmesi için değil, yani böyle güzel, gösterişli olduğu için genelde kırmızıyı tercih ediyorum. Böyle yeni yıl hediyesi alacaksam arkadaşlarıma. Paketimi önüme aldım. Tripodumu biraz yükselteyim ki şu şekilde net bir çekim yapabileyim. Hediye paketimi aldım arkadaşlar. Silikon tabancama çalıştırdım. Şu anda ısınıyor. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkaracağız Allah'ın izniyle. Şöyle güzel bir şeyler çıkmasını istiyorum. O yüzden şu an ben <laughs> bir yandan sizle konuşurken şeye bakıyorum kenardan. Çam, çamın neresini nereye kullansam diye bakıyorum. Bir tanesini ucunu kestim mesela, bakın. Şöyle yeterli bana bir adet. Şuraya güzelce bunu yapıştıracağım. Ve tabii ki şu tohum mudur, kozalağı mıdır bunu bilmiyorum ama değişik bir kozalak çeşidi bu. Eğer bir kozalaksa, bilenler varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Benim çok hoşuma gitti. Biraz da şöyle şunları kullanacağım. Silikon tabancamın ısındığını görüyorum. Dolayısıyla şimdi ne yapıyoruz bakın. Silikonumuzu güzelce paketin üstüne de boca edebilirsiniz. Her tarafına sıkmayacağım. Sadece şöyle biraz yarısına kadar bunu sıkacağım. Çünkü biraz havada e, durmasını istiyorum uç tarafının. Şu şekilde silikonumu sıktım ve buraya konuçlandırdım. O zaten kuruduğunda yapışmış oluyor. Paketimi ortaladım. Bakın kar tanelerine de, kar tanelerine de benzediği için çok güzel bir görüntü oldu. Daha sonra şu kozalağa benzeyen kısımların düz taraflarına yine silikonumu sıkıyorum ve şuralarına hemen tek tek üç dört tane, fazla değil. Boğmaya da gerek yok değil mi? Şu şekilde yine konuşlandırıyorum. Hatta bir tane bakın gül gibi var. Çok hoş. Tomurcuk. Onu da hemen şöyle minnak minnak üst tarafına yapalım. Son bir tane daha yapıştıracağım bundan. Ve ardından kurdelemi, şu olmadı ya, şunu alayım.
Bir dakika. Bunu aldım. Sanki üç tane güzel oldu gibi. Ne dersiniz? Bir tane daha mı yapayım? Hadi bir tane daha yapayım. <laughs> Evet. Şöyle. Güzel. Evet. Görüyorsunuz. Gayet de güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şekerimizi de şöyle verevine yapıştırasım var ya. Bir saniye. Aynen. Ama bu da kırmızı, bu da kırmızı olmadı sanki. Dur bakayım. Olsun. Neyse. Belli oluyor. Şuraya yine silikonluyorum. Güzelce bir miktar ve hop biraz çapraz şekilde yapıştırınca bunlar daha güzel duruyorlar. Son hamlem ise hazırlamış olduğum fiyongumu hemen şu kozalakların alt kısmına şöyle göstereyim. Kulaklarını ve orta kısmına silikonumu yapıştırdıktan sonra hemen bakın nereye konuşlandıracağım biliyor musunuz? Hoppa. Ve hazır. Nasıl olmuş? Lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. Diğer paketi de e, reel satmak için çektim arkadaşlar. O yüzden onu dik çektiğim için kayda alamadım. Diğer hediye paketini de bu şekilde yaptım. Onun şu şeyleri daha fazla oldu. Hiç bölmedim. Direkt olduğu yerden kestim. Nasıl olmuş? Ve şu an geldik poşetin dış dizaynına. Bunu olduğu gibi çantanın içerisine şöyle yine yeni yıl temalı bir karton çanta mutlaka arkadaşlar. Hediye alırken verirken bence kesinlikle konsept karton çanta olmalı. Her şekilde şık. Bakın bu şekilde bir şurasını da süsleyeceğim şimdi. Bunu da neyle sağlayacağım? Önce pardon diğer arkadaşımınkini de bir size ay göstereyim. Ona da böyle güzel bir poşet aldım. Şununkini de koyayım. Şöyle. Hoppa. Ve içten yine paketi düzeltiyorum. Gel gelelim dış dizayna. Poşetleri hazır. Birininki böyle, birininki böyle. Şunları aldım. Bir markette sepetin içerisindeydi. Bir tanesine Noel Baba'yı, bir tanesine de şu çanı ya da ikişer tane yapıştırabilirim. Şuralara bunları geçireceğim ve not yazıp artık süsleme işini bitireceğim. Bu ipi çıkardım arkadaşlar Noel Baba'dan. Şemsiye, yani şuna Noel Babalı olanı. Şöyle benim kırmızı jüt ipim vardı. Onu biraz böyle kesiyorum. Şöyle bir uzunlukta kestim. Daha sonra inşallah umarım buradan bunu geçirebileceğim. Hadi lütfen hemen bir çırpıda geç.
Tamam, bakın. Çık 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 çık. Jingle bells, jingle bells. Delgecimle bir delik açıp bunu bence halledebilirim. Hop. Çok güzel oldu be. <laughs> Ama bu çok uzun. Birazcık kısaltacağım. Evet, Noel Baba öne bakacak şekilde. Şurası nasıl oldu? Aynen şöyle galiba. Geçiriyorum ve bağlıyorum. İşte bu kadar. Daha sonra bunu arkadaşlar bağlanma kısmını aşağıya alıyorum. Yani Noel Baba'nın, ay bu kopmaz inşallah ya. Hatta şöyle yapayım. Şurasını keseyim. Hı. Yep. İşte bu kadar. Diğerini de yapıyorum hemen. Kamerayı kapattıktan sonra aklıma geldi. Şu altın sarısı topu da hiç sakın koparmadan şuradan zımbaladım. Yerini tuttu. Great. Bu kutuda, bu çantada kendinden bir yazı, yani süs olduğu için sadece arkadaşlar şu zili şuraya bir yere zımbalayacağım. Ben niye bu kadar zekiyim ya? Şunu direkt arkasına zımbaladım. Tatam. Son dokunuşumu da canım arkadaşımın bana hediye etmiş olduğu mandallarla böyle bir tık daha şirinlik katarak sonlandırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar size de fikir olması açısından vloglamış oldum. Yine sizlere fikir olması açısından bir paketleme, bir hediye poşeti ya da paketi dışı süslemesi daha göstermek istiyorum. Hediyemin bu da, şimdi bu kime gidiyor? Bu bir doğum günü hediyesi. Hep vloglarımın altına yorum yazan, beni daima destekleyen, hep pozitif düşünen, çok güzel şeyler paylaştığımız Emre Hanımcığıma bu doğum günü hediyesi. Kendisi en uzun <laughs> gecenin olduğu yirmi bir Aralık'ta doğdu ve ben de ona çok harika bir e, sürpriz yapmak istedim. Ona çok güzel, nostaljik bir gaz lambası aldım. Güzelce paketledim. Şimdi e, dış dizaynını yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kelebekler şu şekilde katlanıyor arkadaşlar. Bakın. Bir dakika netleyeyim şunu. Yine silikon tabancamı elime alıyorum. Kelebeklerin şu sırt kısmına silikonumu yapıştırıyorum. Bakın şimdi ne yapacağım. Şunu içeri attık.
Hoppa. Evet. Bunu buraya böyle çok bükmeden konumlandırıyorum. Yine bir tane daha aldım. Yine silikon tabancama şu kısmına kelebeğin silikonumu sıktım. Bu da böyle olsun. Bakınız şimdi kelebekler uçuşuyor içimizde. Zaten Emre Hanımcığımın da hep böyle içinde kelebekler uçuşur. Üstten bu şekilde görünüyor. Hemen netliyorum. Üç boyutlu olduğu için çok da güzel durdular. Ve son olarak ne yapacağım bakın. Biraz uğur böceği. Birkaç yerine böyle, çok değil. Boğmaya gerek yok. Yaptığımız bir şeyi boğmayacağız. Boğarsak onun şeyi kaçıyor. Hatta bence kelebeğin şurası ama belli olmuyor ki. Şöyle olsun. O benim uğur böceğim gibi. Öyle bir anda geldi ki yaşamıma. Böyle o iyi kalbiyle, güzel kalbiyle hayatıma güzellik kattı. İyi ki varsın Emre. Yine buradan söylüyorum. Canım arkadaşım. Seni çok seviyorum. Yeni yaşını buradan da kutluyorum tekrar. Bence bu vlog da burada anı kalmalıydı ve içinde sen olmalıydın. Evet, bakınız şimdi şöyle Emre Hanımcığıma çok güzel bir uğur böcekli, kelebekli, tam onun güzel kalbine yakışan bir hediye poşeti olmadı mı sizce de? Acaba diyorum ki şuralara da mı birer tane daha kırmızı kelebek yapsam? Hediye paketimiz hazır. Tatam. İçimizde kelebekler uçuşuyor Emreciğim. <laughs> Ya bunu tabii ki vlog çekmeyeceğimi düşünmedin değil mi? Vloglarımın her birini üçer beşer kez seyreden biri olarak. Tabii ki buradan Yusuf'a da bir hediyem var. Onun için de şöyle güzel bir hediye hazırladım. Güle güle kullan canım. Sen de vloglarımı çok izliyormuşsun. Annenden haberlerini alıyorum. Teşekkür ederim. Bu da sana böyle benim çam sakızı çoban armağanı bir hediyem. Güle güle kullan Yusufcuğum. <laughs> Annen iyi ki doğmuş. O kadar şanslısın ki. Emre, buradan da haykırarak söylüyorum. İyi ki doğdun canım arkadaşım. İyi ki doğdun benim güzel ahiretliğim. Kalbin o kadar güzel ki. Enerjin bana o kadar iyi geliyor ki. Sen hep var ol. İyi ki vardın. İyi ki varsın. Ve iyi ki var ol. Hayatımda hep hep ama hep ol. Seni çok seviyorum. Ve e, Yusufcuğumun hediyesini de şöyle şuraya bir yerlere iliştiriyorum. Evet. Ve en son tabii ki de bitmedi daha paketleme işi. Şöyle çantamızın ağzı kapansın diye Şöyle şirin mi şirin bir mandalla buradan tutuyorum ve birleştiriyorum. İşte bu kadar hazır ve kolay. Tadam! <laughs> Tabii ki sen bu hediyeyi almış olacaksın bu vlogu izlerken Emre. Bir de şöyle e, tabii ki not yazdığım ve şöyle bir sade zarfa koyduğum notumun zarfını şu şekilde biraz e, espriyle süslemek istedim. Sizlere de fikir olması açısından yine bu vloguma bunu ekliyorum. <laughs> Tabii ki yazdığım notları özel olduğu için paylaşmayacağım. Şuraları da yine Uğur böceğiyle, e, zarfın yapışkan kısmı olmadığı için Uğur böceğiyle yapıştırmış oldum. <laughs> Acele çıkar beni buradan. Esmaş, Esmoş beni okuye. Okuye ne arkadaşlar? Okuyor'nun çalıştığımız ilçedeki yöresel dil. Ee, yine yine Esma beni açıye. Oku beni. Beni hemen açmalısın. Açsana beni. İmdat. Beni hemen aç. Not bir kağıt. Yine e, Şemsime yine şöyle güzel bir esprili aynısından hazırladım. Buna daha farklı şeyler yazdım. Mesela çıkar beni buradan. Not bir kağıt. Aç, acele aç. <laughs> Beni hemen aç. Hadi aç beni, oku beni gibi. Ve tabii ki kendisine gelecek olan sürprizden henüz bir haber canım Emre Hanımcığıma da. Ay şunu baksanıza. Eskiden ne çok yapardık böyle. Aa, bu da aldığım pastanın şeyi. Üstüne koyacağım. Ee, ep, neydi bu ya? Ep, epoksi miydi? Cık, yok, epoksi başka bir şey. Pleksi. Pleksi şöyle bir yazı aldım. Bir tane tabii ki kalpten mum aldım. Bu da ona hazırladığım zarf yine. Beni oku, hemen aç beni. Aa, onu yöresel dilde yazsam mı acaba buraya? Neyse, öyle işte. Bu da fikir olsun burada. Dilerim iki bin yirmi dört yılı hepimize en başta sağlık, barış, sevgi, mutluluk, huzur, bereket ve tüm güzel duyguların içerisinde barındığı harika ve şahane bir yıl olsun. Savaşların olmadığı, insanların insanlık dışı muameleler görmediği, hayvanlara, kadınlara, hiçbir canlıya eziyet edilmediği, en çok da beden sağlığı ve ruhsal sağlığımızın yerinde olduğu. Bakın bunlar çok önemli şeyler. Bunları gerçekten dua ediyorum sürekli. Çünkü insanların <sighs> yani psikolojileri çok bozuk maalesef. Şiddet her geçen gün artıyor.
Rabbim bizi, sevdiklerimizi, ailemizi ve tüm iyi insanları kötülerden, kötülüklerden, şerlerden, görünür görünmez kaza, bela, afet, musibetlerden, tüm kötü, negatif her şeyden korusun. Benim biricik arkadaşım, hep vloglarıma yorum yapan canım Emre Hanımcığımın çalıştığı iş yerine geldim. Şöyle hazırlamış oldum. Akşam ben bunu çünkü çekmiştim Emre müsaadenle. Şöyle güzelce hediyelerini takdim ettim. Çok mutlu oldu. <laughs> O zaman vlogu böyle kapatalım Emre. Bir şey diyor musun?
Çok teşekkür ediyorum.
Ay sesimi duydular bak. Ama yok, önceki vloglarda da vardın sen. Kahvaltı vloglarında. Yeni yaşın kutlu olsun. Allah her daim yüzünü hep güldürsün. İki cihanın da cennet olsun. Çok mutlu ol. Her şeyden iyisini hak.
Rabbim herkese de sizin gibi bir dost nasip etsin.
Ya amin inşallah. Hadi o zaman görüşürüz.